Çocuklar merhaba, zihinden çıkarma işlemini anlatıyorum. Zihinden çıkarma işleminde 4 tane yöntem var. Birinci yöntem, her ikisi onun katı olan sayıları birbirinden çıkarma. Burada her ikisi dediğimiz eksilen, çıkan. Eksilen sayı ve çıkan sayı onun katı. Onun katı dediğimiz sayılar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10'un 2 katı dediğimiz zaman 20, 10'un 3 katı dediğimiz zaman 30, 10'un 4 katı dediğimiz zaman 40, 10'un 5 katı dediğimiz zaman 50, 10'un 6 katı dediğimiz zaman 60, 10'un 7 katı dediğimiz zaman 70, 10'un 8 katı dediğimiz 80, 10'un 9 katı dediğimiz zaman 90, 10'un 10 katı dediğimiz zaman 100. Şimdi 10'un 7 katından 10'un 3 katını çıkardık. 10'un 7 katı 70 ya da 7 onluk 70'ten 3 onluk 30. 70'ten 30'u çıkardığımız zaman 40 ya da 7'den 3'ü çıkarıp 4 yazarız. Sonra 0 yanına ekleriz. Burada yine 90'dan 60'ı çıkardık. 9 onluktan 6 onluğu çıkardık ya da 10'un 9 katından 10'un 6 katını çıkardık 30. Ya da ne yapıyoruz? 9'dan 6'yı çıkarıyoruz 3, yanına 0'ı ekliyoruz. Burada da 100, 100 10'un 10 katı ya da %10 onluk var. 50'de 5 onluk var. 10 onluktan 5 onluğu çıkardık. Geriye 5 onluk kalır. 5 onluğun yanına 0 eklediğimiz zaman 50.